Evet, selamünaleyküm sayın seyirciler. Patpata geri vites lambası takacağız. Bolat 22 beygir patpatımıza. Yağmurlu bir gün, can sıkıntısından bir şeyler yapalım dedik. Önce şanzımandaki muşura bakacağız sağlam mı diye. Şurada. Şu muşur sağlam mı diye bakacağız. Onu bir silelim. Evet, ampermetremizi 10 moduna aldık, yani ötüyor. Eğer sağlamsa şu an ötmemesi lazım. Evet, şu an ötmüyor. Şimdi bir de geri vitese takıp deneyeceğiz. Geri vitese taktık. Evet, şu an ötüyor. Duyabiliyor musunuz? Bakın. Ötüyor şu an. Yani demek oluyor ki bu sağlam müşür. Şanzıman müşürü. Tekrar bakalım. Geri vitesten çıkartıyorum. Boşta. Tekrar değdiriyorum. Evet, şu an ötmüyor. Bakın, değer de vermiyor ekranda. Demek ki bu makineyle sağlam olup olmadığını anlayabiliyoruz. Bunda emektar, ben lisedeyken vermişlerdi. Güzel kullanınca dayanıyor. Sağlam, hala iş görüyor yani. Çok lazım bir şey. Bununla işimiz bitti şimdi. Şimdi elektrik tesisatını oradan ceyran alıp ceyranı müşüre vereceğiz. Müşürden beri tekrar girip arkadan çıkacağız. Yani bu kabloların içinden götürmeye çalışacağım. Götürebilir miyiz diye düşünüyorum şu an. Götürürüz. Şurada ek yeri var. Bir bakalım. Videonun devamını çekeceğim.
Evet arkadaşlar, ben işleme devam ediyorum. Yaparken çekemiyorum. Arada böyle kesitler paylaşacağım. Şimdi müşüre kabloyu bağladık. Elimizde fiş vardı ama fişleri bulamadım. Şu an geçici olarak bağladım ama tutuyor yani şu an müşüre. Elektriği altta fren müşürüne girmeden ki kablodan aldım. Şu iki tane kablo var. Biri şu, biri de şuradaki iki tane fren müşürünün, yani elektrik olan kablodan aldım ceyranı. Müşüre girdik, şanzımanın müşürüne. Çıkışı aldık. Çıkış burada. Çıkışı da şu sarı kabloya bağlayacağım. Arkada da şöyle göstereyim. Sol tarafı bağlayacağım için arkada da sarı kablonun devamı var. Burada. Yani geri vites lambası şu sarı kablodan gelecek ceyranı. Diğerinde nötrü de şaseye bağlayacağım. Şurada. Şu park lambasının bağlandığı şaseye bağlayacağım. Lambayı burayı deleceğim. Şuradan delip buraya takacağım şeyi, geri vites lambasını. Tabi bilmediğimiz bir şey var. Burada ek noktası var. Şurada. Oradan sarı kabloyu bağladılar mı? Bağlanmış mı, bağlanmamış mı? Onu bilemiyorum şu an. İnşallah bağlamışlardır. O diğer tarafa gideni bağladılarsa iyi olur. Bağlamamışlarsa ben bağlayacağım. Sarı kabloyu oradan ek yapacağım. Bağlantısını diğer tarafa götürmüşlerdir umarım. Götürmemişlerse de onu da yapacağım. Öyle yaptıkça çekip paylaşıyorum. Bu cihazla ölçüm yaptım. Elektrik olan kabloyu buldum. Şimdi işlemlere sarı kabloya, bunu sarı kabloya bağlayarak devam edeceğim. Yine yaptıkça çekmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tam tahmin ettiğim gibi elektrik kablosunu sarısını diğer tarafa götürmemişler. Burayı çözdük ek yerine. Şimdi ben bu bağlantıyı yapacağım. Sol tarafa, yani bu tarafa götürmüşler bağlantıyı ama diğer tarafa götürmemişler. Ben de geri vites lambasını sola takıyorum. Sol tarafa. O yüzden Yanmadı, taktım, denedim, yanmadı. Buradan şüpheleniyordum zaten. Buradaymış sıkıntı. Şimdi şu sarı, alttaki sarı kabloyu yukarıkine ekleyeceğiz. Ondan sonra işlemlere devam edeceğiz. Evet, oradaki bağlantıyı, sarı kabloyu tamamladım. Şimdi yanıyor mu yanmıyor mu bakalım. Vites şu an boşta. Devreyi tamamlıyorum şaseyi yaparak. Şu an bir ışık yok. Koptu, onu tamamladım. Şimdi geri vitese atıyorum ve ışık yandı. Gördüğünüz gibi. Yani devreyi hallettik. Şimdi toparlamalara geçeceğim. Buraya bir delik açacağız. Buradan yani bunu böyle mi taksam? Böyle takmayı düşünüyorum. Şöyle şuraya. Ama şuraya da olabilir. Böyle de olabilir diye düşündüm. Ama bu saç fazla dayanıklı bir şey değil. Bu ayağı tutuyor. Orada puntalarla duruyor. Ha, şöyle mi yapsam? Böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Bir de böyle de olabilir. Evet, şu şekil buraya takmaya karar verdim. Şurada böyle duracak. Şimdi saç vidasıyla takacağım. Şöyle. Evet, burayı deldim. Şöyle. Evet.
Çekim yaparak bu işleri yapmak zor gerçekten. <laughs> Böyle burada yanacak. Bir de burada kaldı tabi, onu keseceğiz ispiralle. Bu vida buraya park lambası takılacak çünkü. Hem de böyle hareket ettirebiliyoruz sac vidasıyla taktığımız için. Ha. Şurada somunu var. Bu somun da buraya takılıyor. Şimdi elektriğini bağlayacağım. Evet arkadaşlar, toplamaları yaptım. Sadece bantlaması kaldı. O da elektrik bandı bulamadım. Şarjı bitiyor telefonumda. Bitmeden çekmek istedim. Şu şekilde kontak açıkken yanıyor. Kapalıyken yanmıyor. Kontağı açıyorum. Açtığımda yandı. Şu an geri vitesten çıkarttım, söndü. Şu an geri vitese takıyorum. Evet, yandı. Bu şekilde park lambaları yanması gerekmiyor bunun yanması için. Bu lambaları da ben takmıştım. Bunları parkla beraber yanıyor. Bunlardan internetten sipariş verdim. 4 tane almıştım. İkisini buraya, birini oraya taktım. Bir tane daha var. Onu da bir yerlere kullanırız. Bağlantı bu şekilde. Buraları da toparlayacağım. Bu kabloyu üstten alırım. Oraya, buraya da şuraya fiş lazım. Fiş takmam lazım. Şuraya da <clears throat> zincir yoktu burada. Buraya zincir taktım. Çünkü bu koptuğu zaman buralara, bu kablolara, frenlere, mesela hızlı giderken yolda kopsa, kırılsa bu takoz, fren kablolarını koparır ve duramayız. El frenini de koparabilir. O yüzden bu zinciri tedbir amaçlı buraya ben sac vidasıyla taktım. Kaynak yapmadım. Zor uğraşmak istemedim kaynakla. Bu şekilde bir video oldu bu da.
Şu çakmaklığı da ben takmıştım. Kontaktan elektrik aldım. Şasisini de şuradaki vidaya bak taktım. Şurada şasisi. Şaseye verdim nötrü. Burada da çakmaklık var. Bastık, şimdi atması lazım. Kontağa bağlı değil çakmaklık. Kontaktan ayrıyetten de çalışabiliyor. Telefon şarjı falan takıyorum. Evet, böyle bir o da çakmaklık. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.